Para sahibi olduğumda, zengin olduğumda değişeceğimden korkuyorum. Çünkü insanlar da sürekli para insanı değiştirir, para kişiyi değiştirir diyorlar. Gerçekten öyle mi?
Benim yaptığım bugüne kadar gözlemlerde para insanı değiştirir yerine tam tersi, para sahibi olduğunda, hatta zengin olduğunda bu senin hayatına bir büyüteç gibi gelir oturur. Para sahibi olmadan evvel sen ne idiysen çok para sahibi olduğunda sen daha çok o olursun. Para sahibi olmadan evvel senin önceliklerin vardı ve hep bir takım e, bahanelerin de vardı diyelim ki. Kazandığımı çoluk çocuğuma harcıyorum, işte çocuğumun e, mutlu olması için harcıyorum, çocuğumun okul masraflarını harcıyorum, kendime bir elbise bile almıyorum. Önceliğim hep çocuğum oluyor ya da işte her neyse ya da eşine çok aşık birisisin ve eşinin isteklerini kendi isteklerinin önüne koyan birisisin. E, paran olduğunda da çok değişmiyor. Şöyle oluyor. Evet, belki paran olduğunda e, çocuklarına paran olmadığın halinle alamadığın elbiseyi alıyorsun ama yine önceliğin belki çocukların oluyor. Yine önceliğin bu sefer çok parayla çocuklarının mutluluğu oluyor, çocuklarının geleceği oluyor, çocuklarına belki iyi bir eğitimden sonra bu sefer de iyi bir hayat kurmaları için, işte onlara iş kurması için destek olan bir e, ebeveyn oluyorsun. Onlara evlenirken işte düğünler yapan, evler alan vesaire bir şey bir e, kişiye dönüşüyorsun. Yani senin önceliklerin neyse, değer yargıların neyse, yani kendine ne kadar değer veren bir insansın, kendini ne kadar önceliklendiren bir insansın, kendini e, ne kadar e, önemseyen, e, kendi istek arzularını ne kadar önemseyen bir insansan, paran varsa da, paran olmadığında da bu aşağı yukarı benzer bir şeye dönüşür. E, yani para seni aslında bozar dedikleri şey genelde şöyle oluyor. Parasını bizimle yeteri kadar paylaşmıyor fikrinden dolayı insanlar çoğunlukla bu e, cümleyi kuruyorlar. Ancak para olmadan evvel sen ne kadar tutumluyduysan param olduktan sonra da tutumluluğun devam ediyor olabilir. Buna bazı e, eski zamandaki sanayicilerimizi, iş adamlarımızı örnek düşünebiliriz. Yani ne kadar paraları olursa olsun gidip onu har vurup harman savurmamışlardır. Yine belli şeylere yatırım yapmaya, kendi kişisel zevklerini belki e, çok önemsememeye devam etmişlerdir. E, bu da buna güzel bir örnektir.